Kanuni Sultan Süleyman, adamlarıyla birlikte avlanmaya çıkmıştı. Bir ceylanın peşinden koşarlarken zamanın nasıl geçtiğinin ayırdına varamadılar. "Biz nerelere geldik böyle," diyerek çevrelerine bakındıklarında hava kararmaya yüz tutmuştu. Gök kararmakla kalmamış, şiddetli bir rüzgar ve ardından da savruntulu bir yağmur bastırmıştı. Hünkâr ve adamları, bu dağ başında bulabildikleri bir kulübeye kendilerini zor attılar. Sığındıkları kulübede, geçimini odunculuk yaparak sağlayan yoksul bir köylü yaşıyordu. Adamcağız bu tanrı konuklarını içeri aldı, onlara elinden geldiğince yardımcı olmaya başladı. Padişah kendini özellikle tanıtmak istememişti ama yoksul oduncu onun kim olduğunu anlamakta gecikmedi. O nedenle ocağa büyük büyük odunlar atıp kulübeyi iyice ısıttı, bir de sıcacık çorba ikram etti. Dışarıda hem ıslanıp hem üşüyen padişah ve adamları bu durumdan pek memnun kalmışlardı. Geceyi orada rahatça geçirdiler. Hatta padişah bir ara çevresindekilere, "Doğrusu şu ateş 1000 altın eder," diye de söylendi. Ertesi gün yola çıkmadan önce padişah oduncuya önce memnuniyetini bildirdi. "Efendi, bizi ihya ettin. Harlı ateşin sayesinde geceyi pek rahat geçirdik," dedi ve sordu. "Söyle bakalım borcumuz ne kadar?" Oduncu, 40 yılda bir eline geçen bu olanağı değerlendirdi ve parayı biraz yüksek söyledi. "1001 altın yeter, beyzadem," dedi. "Çok fazla istemedin mi?" diye soran padişaha. "Yemek ve yatak bedeli bir altın, ateşin 1000 altın ettiğini de zaten siz söylediniz," dedi. Padişah adamın kıvrak zekası karşısında gülümsedi ve 1000 altını ödedi.